Ey yüce Allah'ım! Bu mübarek regaip kandili gecesinde bizleri affeyle, yüce rahmetine sığınıyor. Mağfiretinle günahlarımızı affetmeni diliyoruz. Senin dualara icabet etme mecburiyetin yoktur. Ama bizim ona ihtiyacımız hissettiklerimizden de çoktur. Bütün dileklerimizi kabul buyur ve bunları kabulünü vicdanlarımıza duyur. Aç ve yalnızlıkla tir tir titreyen kalplerimizi iman ve nurunla doldur. Hey Allah'ım! Sevdiklerimizle birlikte daha nice regaip kandilleri geçirmeyi nasip eyle. Ey merhametlilerin en merhametlisi, bizlere hidayetin ile rehberlik et ve sevdiklerimizi koru. Dualarımızı kabul eyle, amellerimizi kabul et, bizi her türlü kötülükten koru ve bize iyilik yapma gücü ver. Ya Rabbi, bu mübarek geceyi ahiret hayatımızın güzellikleriyle dolduracak bir başlangıç kıl. Bizlere sabır, şükür ve tevazu nasip eyle. Rahmetinle kuşat ve cennetinde en güzel makamlara eriştir. Amin.